Merhaba arkadaşlar. Ben bugün çadırımda kamp kuracağım. Merhaba arkadaşlar. Ben bugün kampımda boyama yapacağım. Hadi başlayalım. Boyuyorum. İnşallah taşırmam. Çok heyecanlı. Bekliyorum. Sevim de var. Ama hale yok. Hale de olsaydı üç kişiyi boyardım. Mert'i biliyorsanız yorumlara yazın. Mert nasıl boyanıyor, boyanıyor biliyorsanız yorumlara yazın. Çünkü ben bilmiyorum. Ama Mert'in oyuncağı yanımda olsaydı bakardım, yapardım. Ama boyayalım. Mert de turuncu işim bitti. Maviye bakalım. Maviyi de aldım. Ama mavinin ucu ama biraz başka bir şey. Ya ucu. Mert'in bu tarafını unuttum ya. Mavi renk miydi arkadaşlar? İlk defa hızlı boyadım arkadaşlar. Heh. Şimdi bunu da koyalım. Ay düştü. Şapşik. Yere düşüyorsun. Ay düşüyorsun yahu. Şapşik. Arkadaşlar uçları sivri olduğu için elimi daha demin acıttı. Yine acıttı. Aa bu maviymiş. Olsun ama arkadaşlar. Bu renge boyayalım saçını Mert'in. Mert abi üzgünüm senin saçını bu renk boyadığım için. Hayri'nin saçına da benzemedi.
Boyadım. Hayri'nin saçına biraz benzedi de. Hayri diyorum arkadaşlar ben. Duyuyor musunuz beni? Duyuyorsunuz, yorumlara yazın. Çünkü Hayri'ye benzedi mi bilmiyorum. Şimdi ben bir tane Kıvanç yazacağım. K Kıvanç. Arkadaşlar yazamadım ben çünkü harfimi biliyorum ama böyle, böyle, böyle. Ayaklarımı çiziyorum. Bir de annemin kafasını çizeyim. Bir de ayaklarını annemin. Bir de buraya bir tane daha ev. O da kar karşı komşunun. Oraya da bir tane şey yaptım. Adam. Ayaklarını da yaptım. Şimdi boyadım. Mert'i de bitirdim. Şimdi bu kızda şimdi sıra. Çekil. Biraz yavaş boyayacağım. Yoksa kalem yine kırılır. Ve tekrar yapmış olurum. Arkadaşlar boyamamı bitirdim. Şimdi yemek yiyeceğim. Arkadaşlar şimdi bunları hızlı hızlı toplayacağım ve yemek yiyeceğim. Ve bitti. Arkadaşlar yemeklerimi koyuyorum.
Geliyor içeceğim de. Geldi. Şimdi oturayım. Arkadaşlar içeceğim, meyve suyum, kajum ve bonbon. Şimdi yiyeyim. Arkadaşlar şimdi hazırlanıyorum. Yatağımı kuracağım ve yatacağım. Koyayım. Açayım arkadaşlar yatağımı. Hı. Koyayım yatağımı. Ve şimdi yastığımı yapayım, koyayım. Şimdi de yaslanayım. Örtümü de biraz ışığımı kapatayım. Kapattım.